Değerli basın mensupları, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, sevgili hemşehrilerim ve bizim güvenliğimizi sağlamakta olan sevgili emniyet mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bulunma amacımız, bugün Çin Doğu Türkistan'da soykırım yapıyor. İnsanlığa karşı suç işliyor. Buradaki Türk halkını asimile etmek, asimile edemiyorsa öldürerek yok etmek istiyor. Biz Doğu Türkistanlılar olarak Türk iş dünyasını ve Avrupa'daki iş alemini Doğu Türkistan'la, Çin'le iş yaparken buradaki köle işçilik, soykırım ve insanlığa karşı suç mekanizmasına ortak olmamasını talep ederek burada bulunmaktayız. Özellikle 2013 yılında Volkswagen Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'de bir fabrika kurmuştur. Bu fabrikada köle işçi olarak oradaki Türkleri çalıştırmakta olduğu büyük şüphe uyandırmaktadır. Biz bunun araştırılmasını talep ediyoruz. Doğuş Grubu bünyesinde bulunan Volkswagen Oto'dan genel merkezine bununla ilgili taleplerimizi iletmesini rica ediyoruz. Bugün Doğu Türkistan'da insanlarımız öldürülüyor. Soykırım, kürtaj, kısırlaştırma ve birçok insanlığa karşı suç işleniyor. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada Parlamentosu, İngiltere Parlamentosu, Hollanda Parlamentosu, Belçika Parlamentosu, Litvanya Parlamentosu Çin'in Doğu Türkistan'daki eylemlerini soykırım olarak tanımıştır. Biz Türkiye'deki Türk kardeşlerimizden de Doğu Türkistan meselesinde duyarlı olmasını talep ediyoruz ve bu konuda halk olarak Türk halkını Çin mallarını boykot etmeye, Türk iş adamlarını Çin'le olan ticaretlerini kesmeye davet ediyoruz ve talep ediyoruz. Teşekkürler.